Merhaba çocuklar, Ubeydi Kazı Çocuk Kanalı ugi T V'ye hoş geldiniz. İkinci sınıf matematikte toplam işlemi problem çözümü iki ile devam ediyoruz. Geçenkinde birkaç tane sorular çözmüştük. Şimdi sorularımızın çözümüne devam ediyoruz. Önce ne diyorduk biz? Soruyu anlamak çözmenin yarısıdır. O yüzden soruyu anlamadan kesinlikle çözme işine girmemeye çalışacağız. Önce bir anlayacağız. Anlama için de mutlaka okumamız gerekiyor. Okurken de böyle tane tane okuyalım. Bazı yerlerde de çizgi koymaya çalışalım. Otobüste on dokuz erkek. Hemen on dokuz erkek, on altı kadın ve sekiz çocuk vardır. Hemen biz otobüste olanları, olan kişileri yazalım. Erkek, erkekler on dokuz kişi. Otobüste kadınlarımız varmış. Kadınlarımızın sayısı da on altı kişi. Ve sekiz tane de çocuğumuz varmış. Çocuklarımızı da buraya yazalım. sekiz tane de çocuğumuz var. Şimdi bize diyor ki şoförü de eklersek. Şimdi şoförü de eklersek otobüste kaç kişi vardır? Burada sorunun aslında en can alıcı noktası şuradaki ipucu. Şoförü derken burada bir kişiyi yazmazsak sorunun cevabı yanlış olacak. O zaman buraya da şoför yazalım. Otobüsün şoförü de kaç kişidir? Bir kişidir. Şimdi biz burada verilenlere göre işte otobüste ne kadar kişi olduğunu bulmak için hepsini toplayacağız. Aralara direktmen artı işaretini koyalım. Toplama işleminde demiştik ki en az iki toplanan vardır. ikiden fazla olabilir de toplanan. Burada mesela baktığımızda toplanan sayısı bir, iki, üç, dört tane toplananı var. Önemli olan burada toplanan ne kadar fazla olursa olsun hiç önemli değil. Önemli olan birler basamağını birler basamağıyla, onlar basamağını da onlar basamağıyla toplamamız gerekiyor. Şimdi biz burada yan yana toplama işlemi yapacağımız için önce birler basamağının altını bir çizelim ki kafamız karışmasın. on dokuz sayısında birler basamağının altında dokuz, altı, sekiz, bir. Zaten sekiz ve bir sadece birler basamağından oluşmuş sayılar. Hemen toplama işlemi yapıyoruz. dokuz, altı daha. dokuz aklımda, altı elimde. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş bitmedi. on beş aklımda, sekiz elimde. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve bir de şoför alırsak yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki.
Evet, gelelim onlar basamağına. Onlar basamağının altını çizmemize gerek yok. Zaten birler basamağını çizdiğimizde geriye kalan da ne oluyor burada? İki basamaklı bir sayı olduğu için onlar basamağı oluyor. bir, bir daha iki. Burada onlar basamağımız yok. Burada onlar basamağımız yok. iki. iki de elde vardı. dört. O zaman bizim otobüsümüzde şu anda şoförle birlikte bakın. Eğer şimdi şoförü unutursanız ve cevap anahtarında da diyelim ki işte kırk üç kişi kırk üç varsa direktmen çocuklarımız işte oradaki ayrıntıyı unutuyor, şoförü unutuyor. kırk üç sayısında gördüğünde direktmen cevap olarak kırk üç yazıyor. Ve sorunun cevabı da yanlış çıkıyor. O yüzden buradaki e, kelimeye dikkat etmeniz gerekiyor. Şoförü eklersek dediği için şoförle birlikte kırk dört kişi otobüste yer almaktadır. Evet, havalar sıcak malumunuz. Bir de bu koronadan dolayı insanlar ne yapmaya başladı artık? Böyle köylere kaçmaya başladı. Köylerde işte özellikle dedelerimizin böyle e, köyüne gittiğinde sizin ne vardır? Kümesinde tavukları, horozları, civcivleri vardır. Şimdi bizlerin e, şu anki sorumuzda aynı şekilde tavuklar ve horozlarla ilgili bir sorumuz var. Önce bir soruyu okuyalım. Dedemin kümesinde on üç tavuk, hemen şuraya çizgimi koyuyorum. on üç tane tavuğumuz, beş tane horoz olduğuna göre dedemin kümesinde toplam kaç hayvan vardır? on üç tane tavuğumuz var, beş tane horozumuz var. O zaman dedemin kümesinde olan hayvanları bir yazıyorum. Tavuk ve horozumuz var. Tavuk ve horozun sayısını hemen yazalım. Dedemin kümesinde on üç tavuk dediği için on üç hemen yerine getiriyorum. beş tane de horoz dediği için horozu da verilenlerin altına götürüyorum. Zaten soruda toplam dediği için direktmen toplama işlemi yapıyoruz. Birler basamağının altını çiziyoruz. üç, beş, üç, beş daha sekiz eder. Onlar basamağına geçtiğimizde onlar basamağında bir var. Şurada zaten onluk yok. O zaman on sekiz. on sekiz tavuk mu diyeceğiz? Yoksa horoz mu diyeceğiz? Her ikisini de demeyeceğiz. Çünkü toplama işleminde ne demiştik? Elma elmayla, armut armutla toplanacak. Burada şimdi on üç tavuk dedi, beş horoz dedi. Ama bizden istenen nedir? Toplam kaç hayvan dediği için e, tavuk da bir hayvandır, horoz da bir hayvandır. Biz burada on sekiz hayvan diyeceğiz. Çocuklar bazen ne yapıyor? on sekiz tavuk diyor öğretmenim diyor. Ya da işte hayır bilemedin iyi düşün dediğimde bu sefer diyor ki on sekiz horoz öğretmenim diyor. Yani düşünmeden cevap veriyor.
Benim sorularımın işte en önemli ismi Abuzittin'dir. Abuzittin'le ilgili bir pa-, e, sorumuz var. Abuzittin bayramda yirmi beş lira para topladı. Annesi otuz lira, babası otuz beş lira verdi. Abuzittin'in kaç parası oldu? Evet, bayramlarda çocukları en çok sevindiren olay böyle büyüklerinin yanına gittiğinde ya da komşularının, eşin dostun yanına gittiğinde şekerden daha çok para, e, toplamak daha çok işlerine geliyor. Bizler de aynı çocukluğu geçirmiştik. Mahallemizde nedir işte böyle para verenlerle işte şeker verenlere ayırt ederdik. Para verenlere ilk başlarda giderdik. Hemen oralardaki paraları toplardık. Daha sonra diğer şeker veren komşularımızın yanına giderdik. Şimdi Abuzittin'in bayramda yirmi beş lira toplamış. Hemen Abuzittin'imi yazayım ben. Abuzittin kaç para toplamış? yirmi beş lira. yirmi beş T L birimini yazalım. Annesi de otuz lira vermiş. Annesi de güzel para vermiş. Bir de babası vermiş. Babası da otuz beş T L vermiş. Şimdi bizden istediği ne diyor? Abuzittin'in annesi, babası ve kendisinin parasıyla birlikte kaç parasının olduğunu bulmamız gerekiyor. Mantıken düşündüğümüzde zaten Abuzittin'in yirmi beş T L'si vardı. Annesi para verdiğinde parası artar. Babası verdiğinde yine Abuzittin'e para verdiğinde ne yapıyor? Tekrardan parası yine artıyor. O zaman artma işlemi çoğalma işlemi olduğuna göre biz burada direktmen toplama işlemini yapacağız. Burada aralara toplama işleminin işaretini koyduk. Hemen birler basamağının altını çiziyoruz. beş, sıfır, beş. beş, sıfır daha beş. beş daha on. onun sıfırı elde var bir. iki, üç daha beş. üç daha sekiz. Bir de eldemiz var dokuz. doksan T L diyoruz. doksan T L parası varmış. Abuzittin bu bayramı çok iyi geçirmiş. Komşulardan, akrabalarından da toplarsa herhalde yüz elli iki yüzü bulur gibi geliyor bize. Gelelim diğer bir sorumuza. otuz beş sayısına iki onluk yedi birlik eklersek. Hani demiştik ya bazı kelimeleri gördüğümüzde direktmen işte toplama işlemi aklımıza gelecek demiştik. Burada eklemek kelimesini gördüğümüzde de aynı şekilde bizim toplama işlemi yapacağımız aklımıza gelecek. otuz beş sayısına hemen otuz beş sayısını yazıyoruz çocuklar. iki onluk yedi birlik. iki onluk yedi birlik dediğine göre ben bu sayının iki basamaklı olduğunu anlıyorum. O yüzden iki tane çizgi çekiyorum. üç basamaklı deseydi bize üç tane çizgi çekerdik. Şimdi bizler nerenin birlik, nerenin onluk olduğunu biliyorduk. Sağ taraf birlik, sol taraf onluk. Hemen verilenleri yerine götürelim. iki onluk dediğimizde onlar bölümüne iki yazıyoruz.
yedi birlik dediğinde birler bölümüne de yedi yazıyoruz. Yani iki onluk yedi birlikten oluşan sayımız bizim yirmi yediymiş. O zaman diyor ki bize otuz beş sayısına yirmi yedi sayısını eklersek demeye getiriyor. Ama yirmi yedi sayısını bize nasıl verdi? iki onluk yedi birlik şeklinde verdi. Ekleme işlemi demek direktmen toplama işlemi demek olduğunu biliyorduk. beş, yedi daha. yedi sayısı büyük olduğu için yedi aklımda, beş elimde. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikinin ikisi elde var bir, üç, iki daha beş, bir de elde var altı. altmış iki kaç kelimesinden sonraki neymiş? Olur. altmış iki olur. Evet, son sorumuz. Ben on iki yaşındayım. Babam benden yirmi beş yaş büyüktür. Dedem de babamdan otuz yaş, otuz üç yaş büyüktür. Üçümüzün yaşları toplamı kaçtır? O zaman biz bu soruyu direktmen işte verilenleri yerine koyalım. Ben on iki yaşındayım. Bu soruda kim varmış ilk başta? Ben varmış. Kaç yaşındaymışım? on iki yaşındayım. Bir de babam benden yirmi beş yaş büyüktür. Babam var bu soruda. Babam direktmen yirmi beş yaşında demiyor bakın. Babam benden yirmi beş yaş büyüktür. Ben dediği kimdi? on iki yaşındaki ben oluyorum. yirmi beş yaş büyüktür dediğine göre yirmi beş yaş fazladır demektir. O zaman babamın yaşını buluyorum. iki, beş daha yedi, bir, iki daha üç. Şu anda biz babamızın yaşına bulduk. Buraya kadar sorumuzu getirdik bakın. Araya çizgi çekerek ben soruda nerede olduğumu bilebiliyorum. Dedem de babamdan otuz üç yaş büyüktür. Dedemi de yazalım. Dedem de, dedem de babamdan. Babamın yaşını bulduk mu? Bulduk. otuz yedi idi. Babamdan otuz üç yaş büyüktür. otuz üç yaş büyüktür dediğine göre daha fazladır. O zaman dedemin yaşını da bu şekilde bulurum. yedi, üç daha on, onun sıfırı var. Elde var bir. üç, üç daha altı, bir de elde var yedi. Şimdi dedem yetmiş yaşındaymış. Ben on iki yaşındayım. Babam otuz üç yaşında. Bize sorduğu ne? Üçümüzün yaşları toplamı. Üçümüz dediği benim yaşım, babamın yaşı otuz yedi yaş ve en son dedemin yaşını bulmaya çalışacağız. Hemen basamakları bakın, dikkat ederseniz birler basamağı birler basamağının altına gelecek. Eğer kaydırma yaparsanız kesinlikle sonucunuz yanlış olur. iki, yedi daha dokuz, sıfır daha dokuz. bir, üç daha dört, yedi daha on bir. Burada başka bir sayımız olmadığı için ne yapıyoruz? Biz direktmen on biri yazıyoruz. Şimdi üç basamaklı sayı olduğu için bu birazcık da hani bize nedir işte okumayı güzelleştirmek için olsun. üç basamaklı sayıda bunlar yüzler basamağı. O yüzden burayı yüz on dokuz diye okuyacağız. yüz on dokuz yaşları toplamı. Evet. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımızı beğenmeyi, arkadaşlarınıza da önermeyi mutlaka ama mutlaka yapın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.